Merhaba arkadaşlar, ben RaperinDoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekmecemi yeniliyoruz. Çok kirli. Göster. Şöyle. Önce makineyle, ay pardon, tozunu aldım. Süpürmeyi bitirdim. Şimdi yüzey temizleyici ile sileceğim. Burası aslında benim kalem yeriydi. O yüzden çıkmayan izler olabilir. Zaten üstüne böyle şeyler koyacağım. Sepetler. Evet. Bunu çöpe atayım. Benim böyle sepetlerim var şimdi. Böyle. Buna <laughs> hiç karışmak. Burası darmadağın şu an. İzmir'den yeni geldim. Şu an Adana'dayım ben. Bunu bir çöpe dökeyim. Böyle. Buna hiç karışmak istemiyorum. Bununla lastikli tokalar, tırnağım, böyle yaptığım şeyler falan var işte. Öyle. Buraya hiç karışmak istemiyorum. Bura böyle kalsın. Şimdi böyle koyalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu kule makinesi nerede? Heh. Düzleştireceğim. Onu şöyle şuraya koyayım. Aslında düzel. Düzgünce yapayım şimdi. Parmayı sonunda bitirdim. Şimdi bukle makinemi de alayım. Zir. <laughs> Tamam. Şimdi buraya ne koysam acaba?
Şunları koy.
Ne? Ha. He, buraya mandal toka koleksiyonumu. Şöyle bir mandal tokam var. Kurdalyeli. Sonra bunu bir yere atayım. Mandal tokalarım nereye gitti benim? Ha. Şöyle bir tane var. Şöyle bir tane var. Şöyle bir tane var.
Şimdi şöyle bir tane daha var. Şöyle bir tane, şöyle bir tane. Şöyle küçük bir tane var. Böyle var. Benim bir tane daha vardı ya. Neyse. Onu sonra buluruz. Benim daha bir sürü var. Şimdi görünmüyor. Şimdi böyle bir tane kurdele var. O çok tatlı.
O senin, bu da benim de.
Böyle bir tane var pembesi. Şimdi buraya vücut spreyimi ortaya. Dalin orman esintisi. Şöyle. Bici bici bebek kolonyası Dalin'in. Bunları şöyle yapıyorum. Böyle oldu burası. Sonra buraya şöyle gözlüklerim. Bunların hepsi benim değil. Annemin de var. Kız kardeşimin de var. Sonra böyle bir tane de var. Buraya bir şey koyabilirim ben. Ne koyayım? Yapıştırıcı koyayım buraya. Çok saçma oldu ama bir şey olmaz. Tamam, şimdi buraya geçtik. Buraya saç köpüğüm. Morphos'un. Dalins kolay saç tarama spreyi. Yine ASV'nin güzelleştirici kremi. Saç güzelleştirici kremi. Sonra simli vücut spreyi. Bunu Şok'tan aldım. Bunu da Şok'tan aldım. Bunu gratis'ten aldım. Bunu da gratis'ten aldım. Bunu da gratis'ten aldım. Gratis gratis. Sonra şöyle bir Defacto'nun parfümü var. Gir. Hı, tamam. Şimdi niçin bunu da almıştım. Unuttum nereden aldığımı. Kardeşim bakmış. Hı. Bunu da şöyle üstüne koyayım. Evet. Sonra şöyle bir kremi var. Hobby'nin. Şöyle köşeye koyayım. Bunu koymayı unuttum. Şöyle simli şeyim var. Bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Sonra evet arkadaşlar, Mon Amour'un lip balm stick'i var. Bu da Mon Amour'un lip gloss'u var. Bu Mon Amour'un dudak bakın bu kremi var. Burada hangi marka oldu? Janio Baste diye bir markanın bir şeyleri var. Şimdi bunları aslında nereye koyayım? Şöyle şuraya koyayım. Heh, tamam. Bunun bu kapağı düşmüş.
Gratis'in şey var, maskarası var. Şuraya koyayım. Burada şöyle bir tokam var. Buraya koyayım. Sonra burada şöyle şey var. Buraya ipler koyacağız. Şöyle saçın içine koyuyorsun, işte döndürüyor. Arkadaşlar bence ben bunu çıkarttım buradan. Buraya daha gerekli şeyler koyabilirim. Böyle bunu koyayım. Sonra şöyle toka setim var. Bunu bir tane şeyden almıştım. Adını unutuyorum hep. Şöyle bir cüzdan var. Bu benim değil. Hediye ama benim, ben kullanmam bunu. Benim cüzdanım var çünkü burada. Çok tatlı. Şurada arada sıkışmış Hindistan cevizli saç maskesi var. Bunu şuranın altına koyayım. Böyle. <clears throat> Aa, bunu koymayı unuttuk. Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Evet, yer buldum. Tamam. Ay, bu kaldı şimdi. Bunu nereye koyayım? Bu buraya sığar mı? Evet, tamam. Güzel oldu. Cüzdanımı şunun altına koyayım. Evet. Şimdi mini fan var.
Zaten şuranın üzerinde çalacağım.
Tamam. Mini fanı şuraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Düzgün olmadı ya. Şöyle, şöyle. Kar küresi var arkadaşlar şöyle. Bu da hediye. Bunu buraya koyuyorum. Burada bir tane kardeşim küçük bir tane cüzdanı var. İçinde para yok. Öylesine almıştı. Burada bir ayna var. Şöyle bunu da buraya koyayım. Şöyle bir taç var. Tacı buraya koyayım şöyle. Burada da lastik tokalar var. Benim bir sürü vardı. Kayboldu hepsi ya. Bunun bir düşünün şu boş olan var ya. Bunun hepsi doluydu. Öyle. O kadardı yani. O kadar çoktu. Şöyle şuraya koyayım. Lastikli toka. Şöyle bunu da Bonjour'dan almıştım. Doğal taş. Şuraya koyayım. Bunun içi dolu işte götürmüştüm. Bunu böyle buraya koyayım. Şunlar var. Burada da yıldızlı tokalarım var.
Şöyle yıldızlı tokalarım. Kaç tane bilmiyorum. Bunları nereye koyayım acaba? Şuraya köşeye koyayım. Evet. Bunu kaldırmam lazım. Bu bir yere gittiğimde çok lazım olan bir şey. Bunu buraya koyayım. Şöyle bu da 3D sticker. Burada kutu var. Hediye kutusu. Birisine buradan böyle yaptıklarımdan bir şey hediye ettiğimde bunu koyarım diye. Daha tokalar. Bu da hediye olan bir kolye. Şöyle. Ay bu hediye değildi. Kardeşimki hediyeydi. Bundan bir tane vardı ama kardeşim yırttı. Bu yırtıldı mı? <laughs> Yırtıldı derken yani kopardı işte. Bir tane şöyle el yapımı, bu da hediye. El yapımı bir tane toka var. Bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi bunlar çok böyle manda toka görünsün diye bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Bunu nereye koyayım? Burada tokalarım görünsün çünkü. Burada gözlüklerim kalsın. Bunu buraya koyayım. Şunlar şöyle şurada kalsın. Tamam. Bunu buraya koyayım. Bunlar da zaten bunların yerleri de barışık. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Burada benim yaptığım boncuklar var. Lastik tokalar var. Yani normal tokalar var. Lastik tokalar. Benim burada şeyim var. Bak alta da girmiş. O kadar ya. Ay en sevdiğim. Şöyle bir tane yapmışım. Burada benim tırnaklarım var. Şöyle. Sonra burada işte kurdele var. Krem var. Bu var, ayna var. Burada Dalin BBT'nin vücut spreyi. Burada Bici Bici Dalini var. Burada da işte dudak kremleri falan, dudak kremleri diyorum. Lip gloss falan var. Burada mini fan var. Burada küçük mandal toka var. Burada mandal toka sesi var. Altta da saç maskesi var. Burada saç yapma şeyi var. Burada BBT'nin Gratis'ten almışım vücut spreyi var. Burada Dalin kolay saç tarama spreyi var. Burada maskara var. Gratis'in. Burada yüz simi var. Burada Elsev'in saç güzelleştirici kremi var. Burada parfümler var. Burada saç köpüğü var. Burada bukle var. Bukle yapma şey işte adını unuttum. Burada da düzleştirici var. Burada mandal toka var. Şurada arada işte öyle ya. Çok yoruldum. Görüşürüz.